Teşekkür ediyorum İvan'a. Efendim Tuzla'dan sesleniyoruz bugün de sizlere. Yanımızda Hakan Adıgüzel bulunmakta. Kendisiyle bugün mucize bir üründen, ev tipi saunadan bahsedeceğiz. Dilerseniz öncelikle Hakan Bey'i tanıyalım. Nasılsınız Hakan Bey?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Tuzla'mıza.
Hoş bulduk. Bizler de teşekkür ediyoruz. Sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Hakan Adıgüzel. Uzun yıllardır far infrared ısıtıcılar üzerine çalışıyorum. Far infrared portatif saunayı Türkiye'de ilk kez hem üretip hem de satış pazarlamasını yapıyoruz.
Evet, ev tipi saunalardan bahsettik. Peki izleyicilerimizi daha fazla bilgilendirmek adına nedir bu ev tipi saunalar?
Ee, far infrared portatif saunalar içerisinde güneş ışınları, yani far infrared ışınlar barındıran ve içerisinde otuz dakikalık bir zaman içerisinde oturduğumuzda vücudumuzdan derinlemesine e, bu ışınların emmesini sağlayan ve vücudumuzdaki yağı, toksini, ağır metali dışarı atan özel portatif bir e, sauna.
Uzun bir liste halinde faydalarını görmüş olduk bizler de. Dilerseniz siz de tekrardan sayabilir misiniz bizlere?
Evet. Far infrared saunada içerisinde oturduğumuzda vücudumuzdaki toksinler, yağlar, ağır metalleri terlemeyle vücudumuzdan atar. Aynı zamanda vücudumuzdaki özellikle e, anti-aging etkisiyle de e, vücudumuzdaki cildimizi pürüzsüz ve ışıl ışıl e, genç görünmemizi sağlar. Bunun yanında da yine karaciğer detoksu yaparak vücudumuzda bağışıklık sistemini güçlendirir. Kanın ısısını artırır, e, hücrenin enerjisini artırır e, ve e, vücudumuzdaki toksit fazlalığından kaynaklı hastalıkların vücudumuzdan atılmasını sağlar.
İzleyicilerimiz bu ürünlere nasıl ulaşabilirler? Temini nasıl sağlıyorsunuz Hakan Bey?
Şimdi internet web sayfalarımız var. Bunun üzerinden bir de bizimle birlikte çalışan e, insanlar var. Ev hanımları var, doktorlar var, diyetisyenler var. Bunlar kanalından bize ulaşıyorlar. Biz de onların ev adreslerine ya da verdikleri adrese e, kargolar vasıtasıyla ulaştırıyoruz. Ve kargo tabii ki bize ait.
Evet, çok güzel bir üründen bahsettik ve tek olarak siz bu işi yürütüyorsunuz. Nasıl aklınıza geldi? Nasıl bu fikir gelişti sizlerde?
Uzun yıllar önce başladı. E, biliyorsunuz son dönemde özellikle obezitede Türkiye dünya üçüncüsü. Ve biz buradan yola çıkarak dedik ki neden insanlar hem sağlıklı beslenerek hem de vücutlarındaki toksini atarak sağlıklı bir bedene sahip olmasın? Biz de her evin doktoru diye lanse ettiğimiz ürünümüzü böylece işte ev saunası olarak lanse etmiş olduk. İnsanlara ulaştırıyoruz.
İstediğimiz sonucu alabilmemiz için ürünü ne kadar kullanmamız gerekiyor peki?
Normalde yirmi bir gün ya da yirmi bir seans şeklinde çok kalıcı sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunların yaklaşık iki binden fazla insan üzerinde deneme fırsatımız oldu.
Dolayısıyla biz bu sonuçları, bu hikayeleri insanlara anlatıyoruz. Canlı hikayeler. İsteyen de zaten bu hikayelere ulaşabiliyor. Hepsinin iletişim bilgileri de var. Yani bu hikayelerden kaynaklı biz de saunamızı insanlara ulaştırıp test ettirebiliyoruz.
Peki Hakan Bey, ürünün satışından sonraki takibi nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi biz en başta da söylediğim gibi e, ürün hikayeleri satıyoruz. Yani kullanıcılarımızın aldıkları sonuçları yeni müşterilerle paylaşarak onları motive etmeye çalışıyoruz. Çünkü neden? Biz doktor değiliz. Doktor olmadığımız için insanlara teknik anlamda bunun bir herhangi bir hastalığa iyi gelir anlamında değil, kullanıcıların sonuçlarıyla onları motive ederek ürünü kullandırmalarını sağlıyoruz ve onlarda da gerçekten muhteşem sonuçlar alıyoruz. Örnek, kilo vermek isteyenler cihazımızı nasıl kullanacağı konusunda ona göre bir program hazırlıyoruz. Ya da herhangi bir hastalıkla ilgili ısrarla istiyorsa bir başka hikayeyi anlatarak o hastalıktan kurtulduğunu kişinin, kullanıcının kendisine anlattırmayı tercih ediyoruz. Böylece takip de kolay oluyor. Alınan sonuçlar da hem bizi motive ediyor hem de kişinin gerçekten sonuç almasını sağlıyoruz.
Efendim Hakan Adıgüzel'le röportajımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir kez daha kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.